Bilinen adıyla Meryem Ana Rum Ortodoks Kilisesi, İstanbul Boğazı'nın Rumeli yakasındaki Beyoğlu Emir Nevruz Çıkmazı'nda bin sekiz yüz dört yılında inşa edilmiştir. Kilise, Hazreti Meryem'in tapınağa girişine ithaf edilmiştir. Kilisenin kurucularından Dimitris Muzuris'in Hariciye Nazırı İzzet Efendi'nin arkadaşı olması sebebiyle kilisenin yapımına izin verilmiştir. O dönemlerde sadece eski kiliselerin yerine yenisinin yapılmasına izin verildiğinden bu kiliseyi bir hile yoluyla yapmışlardır. Muzuris ve arsayı bağışlayan Hakopoulos aralarında bir kavga etmiş ve mahkemeye çıkmışlardır. Bu kilise yerine eski bir şapelden bahsederek mahkeme kaydına geçirmişlerdir. Kilise için izin istendiğinde ise Galata Kadılığı'nın tutanağını belge olarak göstermişlerdir ve bu kilisenin yapımı için izin almışlardır. bin sekiz yüz otuz bir yılında Sultan ikinci. Mahmut'un izniyle kilise doğu ve batı eksenlerinde büyütülmüştür. bin sekiz yüz otuz yedi yılında ise Çan Kulesi inşa edilmiştir. Çan kuleleri ibadete çağırmak amacıyla kullanılır. bin sekiz yüz altmış yılında ise yan nefler genişletilerek kilise bugünkü halini almıştır. Bu dönemlerde kilise dört defa önemli tamirlerden geçmiştir. bin dokuz yüz kırk beş yılında ise Santopoulos ve Nicholas Peroff kiliseye önemli katkılarda bulunmuşlardır. Ayrıca bu kilise Ahmet Mithat Efendi'nin Henüz on yedi Yaşında romanındaki Ahmet Efendi'nin Rum kızı Kalliopi'yi Rum bir uşakla evlendirdiği kilise olarak kitapta yer almaktadır.
Kilisenin girişinde sol kısımda bir adet mum kısmı bulunur ve insanlar buradan mum alıp dilek dileyebilirler. Kilise içerisinde fazlasıyla tablo bulunmaktadır. Burada ise Meryem Ana'nın ailesinin onu dine hizmet için tapınağa verdiği resmedilmiştir. Hatta kilisenin adındaki İsodion da tapınağa giriş demektir.
Kilisenin duvarlarında ve tavanında Hazreti İsa'yı ve Meryem Ana'yı tasvir eden birçok resim bulunur. Bu tabloda da Hazreti Meryem'in kucağındaki İsa tasvir edilmiştir. Ayinlerin yapıldığı odanın girişinin iki tarafında ise elinde cennet anahtarını tutan Aziz Petrus ve Aziz Pavlos'un mozaikleri bulunur. Kilisenin asıl önemli olan yeri ve ayinlerin yapıldığı yer burasıdır. İzin verdikleri kadar yapabildiğimiz çekime göre en son nokta ikonostatis, yani herkesin giremediği yerdir ve rahipler burada İncil okur, ayinleri yönetir ve vaaz verirler. İkonostatisi daha ayrıntılı açıklarsak, genellikle ikonalar ile süslü, Ortodoks dini mimarisinde kendini gösteren ve kilisenin ana bölümü olan Naos'u din adamlarına ayrılmış bölüm olan Bema'dan ayıran mimari bölme duvarıdır. Sol kısımda ise Patrik tahtı da bulunur. Patrik, Ortodoks kiliselerinde kilisenin başında bulunan en yüksek rütbeli piskopostur ve bu da bu kişinin tahtıdır. Ayinleri ise Mesih İsa'nın dirildiğini düşündükleri gün olan pazar günleri yaparlar. Kilisenin koridorunun sonunda ise şu an bu kilise içinde kullanımı olmasa da kutsal vaftiz suyunu temsil eden büyük bir eşya bulunur. Hemen arkasında ise Hazreti İsa'nın mezarını temsil eden bir eşya vardır. Kilise genel anlamda Hazreti Meryem ve Hazreti İsa üzerine kuruludur ve onları tasvir eden birçok resim, tablo ve motif olsa da bunların sanat tarihi açısından pek yeri yoktur.